Arkadaşlar ben fotoğraf çekeyim, sonra siz çekin.
Sonra mı verelim? Protokol imzaladıktan sonra mı verelim?
Evet efendim, ben imzasını yaptım.
Hı? Şey imzalayalım, sonra bilgi vermek daha doğru olur. Önce imzalamak.
Tabii doğrusu olur Sayın Valim. Tabii tabii öyle.
Hadi. Hayırlı olsun. Tamam, sonra tamam. Ee, bildiğiniz gibi memurlara toplu iş sözleşmesini imzalama yetkisi verildikten sonra memurların sosyal haklarıyla ilgili ilgili sendika temsilcileriyle kamu arasında sözleşme imzalanmakta. Bu yıl personelimize en fazla toplu iş söz, sözleşme ile en yüksek devlet memur göstergesinin yüzde yüzü kadar sosyal denge tazminatı verilebiliyordu. Bu seneki yapılan toplu sözleşmelerde bu yüzde yüz, yüzde yüz yirmiye kadar çıkartıldı. Biz de çalışanlarımıza en üst limitten, yani yüzde yüz yirmi limitinden sosyal denge tazminatı ödenmesine karar verdik. Hem çalışanlarımız için hem belediyemiz için, su kanalizasyon idaremiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ocak ayı memur maaş zammı açıklandığında meydana gelecek zam da buradaki orana karar verdiğimiz için arkadaşlarımızın sosyal denge tazminatına da aynı şekilde e, yansıyacaktır. Bir çay, bir çay, bir çay, bir çay versinler.
Sendikacı olarak da yaklaşık bin kişiye yakın çalışan arkadaşlarımızın yüzde yüz yirmi üzerinde en yüksek tavan fiyatı da tabiri caizse kamu çalışanlarına verdiler. Ben çalışanlar adına, memurlar adına minnet duyuyorum. Allah razı olsun diyorum.